Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere yine çok kolay ve güzel bulduğum bir modelin anlatımını yapacağım. Kare bir motif, küçük, güzel, basit bir model ekleyerek istediğiniz ürünü elde edebilirsiniz. Şimdi ortadan 6 tane zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. İlk zincirin içine giriyoruz. Bir yuvarlak elde ediyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Bu birinci trabzanımız olacak. Tığı bir kez dolayıp boşluğun içine batarak üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi zincirle birlikte, başta çektiğimiz zincirle birlikte 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane trabzan yapıyoruz. İlk çektiğimiz şurada zincirin 3 tane zincir çekmiştik. Tam onun tepesine batarak birleştiriyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum tekrar. Tığı bir kez dolayıp hemen yanındaki trabzan yuvasına giriyorum. Yine trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan. Zincirle birlikte 2. Bir sonrakine batıyoruz. 3. Bir sonrakine batıyoruz. 4. Bir sonrakine batıyoruz. 5. 5 tane trabzanımız oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Tığ dolayıp şimdi son battığımız yuvaya tekrar batıyorum. Şurada 5. yaptığımız yere, aynı yere tekrar batıyoruz. Yine 1. Şimdi sırayla her birine birer tane batarak yine 5 tane trabzan yapıyoruz. 3, 4, 5. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir doladık. Yine son battığımız trabzanın yerine, aynı yerine tekrar batıyoruz. 1. Şimdi sırayla her birine batarak devam ediyoruz. Yine 5 tane trabzan yapıyoruz. Böyle bir kare oluşturacağız önce. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar aynı yere bir daha batıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi 5. trabzanı şurada birleştirdiğim nokta, birleştirip 3 zincir çekmiştik. Buraya batarak 5. trabzanı yapıyorum. Yani her trabzanın 5. ve 1. trabzanın aynı yere batarak yaptık. Şimdi 6 tane zincir, 6 zincir çekiyoruz, geliyoruz. Yine burada pardon, 6 zincir çekmiyoruz. Şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tığı bir kez dolayıp şurada çektiğimiz 3 zincirin tepesine batıyoruz. 3 defa da çıkarak bir trabzan yapıyoruz. Şöyle zincirin ortasında kalıyoruz, kare yaparak. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir doladık. 5 trabzanın üzerine 3 tane trabzan yapacağız. 1 ve 2'nin üzerinde kalan, şu arasında kalan yuvaya giriyorum. 1, 2, 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi birleştirme noktamız şurası oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir sonraki yuvaya giriyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tığımızı bir doluyoruz. Yine 1 ve 2'nin arasındaki, yani birinci trabzanın tam üzerine değil, ikisinin arasındaki yuvaya batıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar boşluğa batarak bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine buraya 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 1 2 3 4 5 6 boşluğa batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 3 tane trabzan. Tekrar 1 2 3 zincir çekiyoruz. Birleştirmeyi şimdi yine aynı şekilde yapacağız. Tığ bir kez doladım. Şurası bakın trabzan yaptığımız yer. Buraya batıyoruz. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Yine boşluğun ortasında ipimizi bırakmış oluyoruz. Şimdi buradan 7 tane zincir çekerek devam ediyoruz. Yine bir sonraki sırada döndüğümüzde birleştirme noktamız burası olacak. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Geliyoruz bir sonraki boşluğa bir sık iğne. 1 2 3 4 5 6 zincir. Şimdi 3 trabzanın üzerine yine 3 tane trabzan yapacağız. Fakat tepesini birlikte toplayarak yapacağız. Birinci trabzanın hemen üzerine batıyorum. 1 2 çekip bırakıyorum. İkinci trabzanın üzerine batıyorum. 1 2 çekip bırakıyorum. Üçüncü trabzanın üzerine batıyorum. 1 2 çekip bırakıyorum. Ve hepsini birlikte topluyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir. Hemen bir sonraki boşluğa bir sık iğne ile giriyorum. Sonra 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekiyorum. Diğer boşluğa. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 zincir, pardon 6 zincir. 6 7 6 olacak. Ortadaki boşluk 7 zincirli. Bir kez doladım. Buraya da yine aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra 2 çekip tığı da bırakıyorum. Tığı dolayıp tekrar 1 2. Tığı doluyoruz, tekrar 1 2. Hepsini birlikte kapatıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Boşluğa bir sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7. Boşluğa bir sık iğne. 1 2 3 4 5 6 ve 3 tane trabzan. 1 2 3. Kapatıyoruz.
1 2 3 4 5 6 boşluğa batıyoruz, bir sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7, burada 7 tane boşluğa batıyoruz, bir sık iğne. 1 2 3 4 5 6 zincir. Şimdi 3 tane trabzan yapıyorum. Evet, şimdi birleştirme noktamız burası. 1 2 3 tane zincir, bir doladık. Burası bakın şöyle zincir gibi görünüyor ama hep trabzan olarak yapıyoruz. Buraya batıyoruz. 1 2 3 defa da çekiyoruz. İpimiz yine ortada kalıyor. Evet, şimdi buradan bir üste geçerken arkadaşlar şöyle yapıyoruz. 6 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 zincir. Tığımızı şimdi 2 defa doluyoruz. Hemen bir sonraki boşluğa 2 defa dolayarak 3 tane dörtlü trabzan yapıyoruz. Burada da önce bir ilmek, sonra 2 ilmek, tekrar 2, 2 alıyoruz. 1, 2 doladık. 1, 2, 3, 4. Tekrar 2 doladık. 1, 2, 3, 4. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar 2 doladım. Aynı boşluğa yine 3 tane daha trabzan yapıyoruz. Yine dörtlü. 1 2 3. 6 tane zincir. 1 2 3 4 5, pardon 5 6. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. Şimdi 8 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. Hemen bir sonraki boşluğa batıyoruz. Birleştiriyoruz. 1 2 3 4 5 6 zincir. Bir sonraki boşluğa yine tığı 2 doladık. Aynı boşluğa tekrar giriyoruz. 1 2 3 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir, 2 doladık. Aynı boşluğa tekrar 3 tane trabzan.
2, 3. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Diğer boşluğa geçiyorum. Bir sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa yine tığ 2 dolayarak giriyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar 3 tane zincir, 2 doladık. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3. Üçüncü köşeyi de tamamlamış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Diğer boşluğa batıyoruz. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bir sonraki boşluğa bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. 2 defa doladık. Diğer boşluğa şimdi dördüncü köşeyi yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincir. 2 doladık. Tekrar. 1, 2, 3. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum şimdi. Geliyorum başlangıç noktamıza. Boşluğa batıyoruz, birleştiriyoruz. Başlangıç noktası derken şurası başlangıç noktamız. Şimdi 8 zincir çekip buraya birleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyoruz. Geliyoruz buraya. Şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Bir tane de zincir çekelim. İpimizi artık kesebiliriz. Evet, motifimiz bu şekilde.
Gayet kolay, çok basit ve birleştirildiğinde de tabii daha güzel olacak. Bunu gizlemiştik ama şöyle bir tane daha çekelim. Şimdi hemen bir sonraki videoda birleştirmesini göstereceğim arkadaşlar. Kenardaki boşluklardan birleştiriyoruz. Aslında çok kolay ama bazı takipçilerim birleştirmeyi illa görmek istiyorlar. Onun için bir iki motif yapıp birleştirmeyi anlatacağım. Şöyle şunu da alalım. Motifin arkasını tersini çevirip bu şekilde ipi gezdiriyorum tamamını kesmeden önce. Evet, burada başka bir yere takıldık. Bu çekme işlemlerini kullandığımız tığın bir numara daha küçüğü ile yaparsak daha rahat çekeriz. Evet, bunu da temizledik. Şöyle çok kolay, çok basit bir model. Böyle birleştirdiğimizde de gayet güzel ve hoş duruyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim. Dediğim gibi hemen bir sonraki videoda birkaç motif birleştireceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.